Çitteki Delik. Bir adamın çok çabuk öfkelenen bir oğlu varmış. Baba birçok yöntem denemiş fakat çocuğun öfkesi geçmek bilmiyormuş. Bir gün babası çocuğuna bir torba çivi vermiş ve ne zaman öfkelenirsen bunları çite çivile demiş. Bir gün çocuk her öfkelendiğinde çitlere çivi çakmaktan yorulmuş. Her öfkelendiğinde çite bir çivi çakan çocuk bir süre sonra çitteki çivileri görünce ne kadar çok öfkelendiğini fark etmiş. Bu durumu babası ile paylaşınca babası, "Oğlum, bundan sonra öfkeni her kontrol ettiğinde bir çivi çıkarmanı istiyorum," demiş. Günler sonra çocuk tekrar babasının yanına giderek, "Babacığım, artık öfkemi kontrol edebiliyorum. Çitteki tüm çivileri çıkardım," demiş. Babası, "Harikasın oğlum, seninle gurur duyuyorum. Şimdi çitlere dön, bak. Çıkardığın çivilerin izleri duruyor. Öfkelendiğimizde yaptıklarımızla hem kendimizi hem de karşımızdakini üzeriz ve bunun kalbimizde izi kalır. O nedenle öfkemizi kontrol etmemiz gerekir," demiş.